Yemeğini önce bitiren hepsini yer.
Aferin size.
Ne yaptınız bugün?
Sence?
Hı, bugün kanalına bakamadım. Video çektin mi?
Ha tabii tabii çektim. Böyle ev hapsinde dört duvar arasında o kadar güzel oldu ki baba. Ay ama unutmuşum, lütfettiniz, bahçeye çıkabiliyorum.
Gökçe'cim sen yaptıklarının bedelini ödüyorsun. Ben senin yaşındayken babamla konuşacağım da öyle böyle. Ondan sonra...
Baba tamam yeter, anladık. Dedem çok acımasızmış, çok sertmiş, çok bilmem neymiş. Ne kadar acımasız olabilir ki? Kemerle falan mı dövüyordu seni acaba?
Gökçe saçmalıyorsun.
Baba saçmalamıyorum. Üstelik senin şu anda yaptığın psikolojik şiddet bu arada. Yani bir sonraki seviyesi dayak mı oluyor acaba?
Haddini aşıyorsun ona göre.
Baba, ben senin sınırın nerede başlıyor, nerede bitiyor anlamlandıramıyorum ki.
Biraz daha konuşmaya devam et. Ben sınırın nerede başlayıp bittiğini göstereyim sana. Gökçe, otur şuraya, yemek daha bitmedi.
Bitti baba. Az önce haddimi aştığım için bana oda hapsi verdin. Merak etme, sabaha kadar odamdan çıkmam.
Senin günün nasıl geçti?
Benim mi?
Masada sadece iki kişi kaldığımıza göre benim mi diye sormak biraz garip, değil mi?
Bir şey yapmadım bugün. Evden çıkmadım.
Dalgınsın biraz.
Hı?
Ha, benim günüm mü? Benim günüm fena geçmedi. Abdullah'la buluştuk. Ben bunu biliyorsun zaten. Ha, burada karısıyla beraber yemeğe gelmek istiyorlar bize bir akşam, haberin olsun.
Yasemin, sana o kadar teşekkür ederim ki. İlgin alakan için. Şuraya yemeğe oturalım diyorum. Aile olalım diyorum. Birbirimizin hayatını merak edelim diyorum. Şu hale bak. Pardon, duyamadım. Bana nereye gittiğimi mi sordun? Sana bana nereye gittiğimi mi sordun dedim.
Nereye gidiyorsun?
Kim var orada? Ah, sen miydin? Kapıyı açık görünce bahçıvan unuttu sandım. Akşam akşam ne yapıyorsun sen burada?
Ben bir şey arıyordum da. Kusura bakmayın. Bulamadım sanırım. İyi akşamlar.
Ay, ay ortalığın haline bak. Ay, nasıl toplanacak? Ay tabii Nesibe toplar. Hiçbir şey.
Furkan?
Abla, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ya bırak beni şimdi bak, ben uçak bileti bakıyorum. Hemen yanına geleceğim.
Ne bileti bakıyorsun? Sen tatile gitmiyor musun? Böyle zırt pırt Amerika'dan gelinir mi ya?
Ya abla bırak şimdi Amerika'dan gelip gelmemeyi. Tehditler alıyormuşsun. Başına gelenleri öğrendim.
Ya bunun için sakın gelme.
Ne, abla ne demek gelme ya? Ben seni böyle bir durumda yalnız bırakmam.
Furkan, bunlar dedikodu, yalan haber.
Ya ne demek yalan haber? Videoyu gördüm. Timur'un kızı kendi ağzıyla söylüyor.
Gökçe zor bir dönemden geçiyor. İlgi çekmek için söylemiş.
Ya yalan mı hepsi gerçekten bak. Doğruyu mu söylüyorsun? İnanayım mı sana?
Tabii ki inan, ben sana niye durup dururken yalan söyleyeyim ki? Bak Furkan, gerçekten iyiyim. Hem röportaj da yaptım zaten. Bir iki güne kadar çıkar, ben de hepsini sana yollayacağım, tamam mı?
İyi tamam. Dediğin gibi olsun.